İki nokta üst üste. Galatasaray. Buyurgan, küçümseyen bir biçimde söylemişti bunu. İyi gününde olsaydı Galatasaray lütfen derdi. Taksiye biner binmez dikiz aynasındaki top namlusu gibi iki siyah gözle bakışları karşılaştığında inmek istemiş, bir gerekçe bulamadığı için de oturduğu yerde kala kalmıştı. Genç sürücünün kaçamak bakışlar attığını hissediyor ama aynaya bakmıyordu. Adam resmen belasını arıyordu. Nerede cins bir taksici varsa ona rastlıyordu. Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş bu yiğit delikanlı, arabasına binen her kadın müşteriye iş çıkar umuduyla mı bakıyordu? Bu ve bunun gibi kendini bir bok sananlardan her şey beklenirdi. Açıkça senin derdin ne diye sorsa tutulup kalacaktı salak herif. İlk tuzak soru geldi bile. Müzik rahatsız ediyor mu? Hayır dedi. Sert bir biçimde söylemişti. Allah'tan abla dememişti taksi şoförü de biraz daha gerilmesine neden olmamıştı. Abla deyip yılışsaydı hemen sağa çek diyecekti. İnerken de kapıyı sertçe çarpacaktı. Bu tür düzeysiz konuşmalardan nefret ediyordu. Ama hiçbir şeye dayanacak gücü kalmamıştı artık. Hele bu akşam. Dinlediği abuk sabuk müziğin arka koltukta oturan müşteriyi rahatsız etmediğini öğrenmesine karşın radyonun sesini neden kısmıştı? Yaranmaya çalışıyordu. Herifte hala bir umut vardı demek ki. Trafiğin en yoğun olduğu saatler. Adım adım ilerliyorlar. Taksinin camından tıkanıp kaldıkları ışıl ışıl caddeye, birlikte ilerledikleri otomobilin arka koltuğunda oturan saçları sarıya boyalı şişman kadına bakıyor. Hiçbir şeyden hoşnut olmayan ve olmayacak olan, parasıyla konuşan tapon bir karı. Böylelerine de kul köle olan erkek müsveddeleri vardır. İş parada biter. Gücün varsa istediğin kadar börek karı ol, tornavida gibi gençleri çevrende pervane edersin. Şu şişman sarışına baksana diyor sürücüye, bak tam sana göre biri. Sürücüden yeni bir münasebetsizlik. Keşke yukarıdan gitseydik, bu saatlerde burası tıkanıyor. Gitseydin diyor içinden, sorduğunda gitme diyen mi oldu? Camdan kentin akmayan trafiğine bakıyor. Ne gündü tanrım diyor içinden. Evet ne gündü. O muşmula suratlı kadın ne sanıyordu kendini? Yazarsan yazarsın. Kolunu sallasan yazara değiyor artık. Kitabın hakkında iki üç yazı çıktı. Haftalık bir dergide abuk sabuk röportajın ve düğüne giden mahalle karıları gibi giyinip pozlar verdiğin o iğrenç fotoğrafların yayımlandı diye kendini ne sanıyorsun?
Gücün var tabii, basını ve televizyonu arkana alman çocuk oyuncağı senin için. Ümit de sinir olmuştu. Şekerciğim demişti, ondan tek bir satır bile okumadığımı ve okumayacağımı sen de biliyorsun. Ama emir büyük yerden, zilliyi haftanın yazarı yapmak zorundayız. Ne yazık ki bunu yapmıştık. Genelde işimize karışmazlar, seçimi bize bırakırlar. Arada böyle saplamalar çıkıyor işte. Yayın evi, medya ilişkileri. Yazarımız moda olduğu üzere Cihangir'de komik bir evde oturuyor. Aslında komik değil de rezil bir ev. Küçük salon tıkış tıkış eşya dolu. Bit pazarından alınmış antik bir büfe, ahşap heykeller, masklar, sevgilisiyle şiir gibi geceler yaşadığı duruşundan belli olan uzun bir koltuk kanepe, yerde eski bir kilim. Çalışma odası acemi bir hırsız tarafından talan edilmiş gibi. Masanın üzeri ise tam bir felaket. Ağır ve korkunç bir roman üzerinde çalıştığını gösteren kağıt yığını, notlar, dergiler, bardaklardan kalmış leke halkaları. Kusura bakmayın, doğal olsun diye özellikle toplamadım derken ve hiç de doğal değildi, saçlar yapılı, yüzünde belli belirsiz bir makyaj ve uyumsuz bir sempati gülücüğü. Parmağında özel tasarım olduğunu düşündüğü iri yüzükle küpeleri de tam bir zevksizlik örneği. Fatih de tam gününü buldu. Konuşacak ne kaldı ki? Dön diyecek, ısrar edecek, sensiz yapamıyorum falan. Erkeklerin asla olgunlaşmadığı kesin. Kim söylemişse doğru söylemiş. Of, bu konuyu kaç kez konuştular, olmuyor işte, yürütemiyorlar. Fatih sorunları çözmekten değil, ertelemekten yana. Onun edilgen tavrı, ilişkinin yürümesi için sürekli kendinden bir şeyler vermesi, karşısında ezilmesi, en çok da ona güvenmemesi deli ediyor Ceyda'yı. Son aylarda paranoyaları iyice arttı. Kuruyor, sonra da kurdukları gerçekmiş gibi inanıyor. Söylemez olaydı. Bir keresinde Ender'le barda karşılaştıklarını, oturup biraz lafladıklarını anlatmıştı da kıyametler kopmuştu. Ender'e gıcıktı çünkü onunla ilişkisinin bittiğine bir türlü inanmıyordu. Didiklemiş, sorgulamış, aldatıldığını düşünmüş, Ceyda'yı canından bezdirmişti. Fatih'i seviyordu, o özel biriydi ama yorulmuştu artık. Bu ilişkiyi taşıyamayacağını aylar önce anlamıştı. Fatih onu yormakla kalmıyor, tüketiyordu da. Sana değil, çevrendeki insanlara güvenmiyorum diyordu. Bu ne demekti? Nasıl bir mantıktı? Ceyda bir süre ayrı kalalım dediğinde ihanete uğramışçasına yıkılmış, demediğini bırakmamıştı. Oysa Fatih'le birlikteyken hayatına kimse girmemişti. Gereksiz kuşkularla kendini yedi bitirdi Fatih. İki ay önce Ömer'le tanışmıştı. Bugün söyleyecekti Fatih'e. Artık gerçeği görmeliydi.
Ömer'le olan ilişkisi Fatih'le olduğu gibi tutkulu ve yakıcı değil. Hatta olabildiğince sıradan. Sevişmeleri de coşkusuz, neredeyse görev sınırında. Neden birlikte olduklarını bile bilmiyor, bunu düşünmek istemiyor Ceyda. Onu sevip sevmediğinden de emin değil. Yanındayken güven duyuyor, rahat hissediyor kendini. Ömer soru sormuyor, geçmişini merak etmiyor, kıskanmıyor. Fatih'in tam zıddı. Ceyda'yı çeken de tanıdığı bütün erkeklerden farklı olması, başka bir alemde yaşıyormuş gibi dalgın, bir o kadar da sevecen ve anlayışlı. Fatih bunu öğrenince çok üzülecek, canı yanacak. Ama artık bilmesi gerek. Son zamanlarda görüşmemek için hep bir engel çıkarmış, telefonda mesafeli konuşmuştu. Hala anlamıyordu. Bu akşam için o kadar ısrar etmişti ki, Ceyda da buluşup her şeyi açıklamaya karar vermişti. İnebilir miyim? Sağ kaldırıma yanaşıp durdu taksi. Buyurun. Cüzdanını karıştırdı, bozuk parası yok. elli lirayı bozabilir misiniz? Bozarız. Parasının üstüne aldı, saymadan cüzdanına koydu. Hava serinlemiş, montunu giydi. Yanından geçen gençlerden kılıksız biri laf attı. Arkadaşları güldü. Allah belanızı versin dedi içinden. Sigarasının yetmeyeceğini düşünerek karşısına çıkan ilk dükkana girdi. Küçücük bir ekrandan televizyon izleyen adam, ticaretin t'sinden bile anlamayan bu garip yaratık başını kaldırıp bakmadı bile. İzlediği her neyse yüzünde aptal bir gülüş vardı. Pardon dedi. Aslında çıkıp gitmeliydi. Sigara alınacak yer mi yoktu? İnsan bazen tutulup kalıyor. Bu akşamki buluşmada olduğu gibi. Ne gereği vardı oysa? Konuşacak hiçbir şey yok diyebilirdi. Telefonu yüzüne kapatabilirdi. Hiçbirini yapmamıştı. Birlikte oldukları yıllara zarar vermek istemiyordu. Fatih'in de Allah belasını versindi. Buyurun efendim. Yüzünde hala o salak gülüş. Karşısında iyi giyimli, alımlı bir kadın gördü ya kırılıp dökülecek. Sigarasını ve parasının üstüne alıp asık bir yüzle çıktı büfeden. Fatih'le buluşacakları kaktüse doğru yürüdü. Fatih küçük yuvarlak masaların birinde oturuyordu. Bira bardağı yarılandığına göre geleli epey olmuştu. Ceyda içeriye girince ayağa kalktı. Yorgun görünüyordu ama her zamanki bezgin halinden eser yoktu. Tokalaştılar. Sandalyeye otururken kavgaya hazır bir sesle "Öf ya, öldüm" dedi. Çok sevimsiz olduğunun farkındaydı ama elinden başka türlü davranmak, rol yapmak gelmiyordu. Fatih bir şey demedi, belki de uymak istemedi. Yine de bir gariplik vardı bunda.
Ses tonunu biraz yumuşatarak, "Trafik yoğundu, biraz geciktim," dedi. Bu arada çantasından sigara ve çakmağını çıkarıp masaya koymuştu. "Önemli değil, ben de yeni geldim sayılır." Ceyda bira bardağına kaçamak bir bakış attı. Fatih birayı çay gibi yudum yudum içerdi. İçerisi sıcakmış. Montunu çıkar, dışarıda üşürsün. Ceyda elinde olmadan gülümsedi. Montunu çıkarıp sandalyenin arkasına astı. Her zaman şakalaştıkları sevimli garson onlara baktı. "Ne içersin?" dedi Fatih. "Ben bir kahve alayım." "Sütsüz ve şekersiz" deyip boynunu hafifçe bükerek gülümsedi garson. "Evet, her zamanki gibi." Masadaki sıkıntılı ve gergin durumu sezen garson onları selamlayarak uzaklaştı. Birayı çok seven Ceyda bu saatte kolay kolay kahve içmezdi. Canının sıkkın olduğunu hemen anladı Fatih, üstünde durmadı. Birasından bir yudum içti. Ceyda sigara paketine uzandı, Fatih de çakmağını aldı. Sigarası yanınca resmi bir biçimde sağ ol dedi. "Nasılsın?" Ceyda nasıl olayım dercesine omuzlarını kaldırdı. "Yorgun görünüyorsun." "Yorgunum, hem de eşekler gibi yorgunum. Bir haftadır öyle tempolu çalışıyoruz ki resmen canım çıktı." Masaya kahve fincanını bırakan garsona yapay bir gülümsemeyle teşekkür etti. Ardından hemen yüzünü asarak sevimsiz görünümüne büründü. "Her şey, herkes üstüme geliyor ya. Bıktım. Böyle giderse bu işi bırakırım." Sigarasını küllükte söndürdü, kahvesinden bir yudum içti. "Sen nasılsın?" "Bildiğin gibi," dedi Fatih. Şimdi konuya girecek diye düşündü Ceyda. Oturuş biçimini değiştirdi. Sandalyesini hafif geriye çekerek bacak bacak üstüne attı. Duygusal söylemleri, acındırmaları, boynu bükük yetim bakışları kaldıracak durumda değildi. Böyle buluşmaların da sonu gelmeliydi artık. Bir anlamı yoktu. Başkası olsa çoktan kestirip atmıştı da Fatih'e bunu yapamıyordu. Anlayışlı, duyarlı, incelikli, özel bir insandı o. Ne olursa olsun son nokta konmalıydı bu akşam. Cesaret toplamak için derin bir nefes aldı. Fatih'in birası bitmişti. Bardağını garsona doğru kaldırdı. Göz göze gelmiş olmalılar ki terbiyelice gülümsedi. Fatih buydu işte. Özellikle garsonların karşısında anlam veremediği bir biçimde ezikti. Bu konuda tartışmışlar, bir keresinde kavga bile etmişlerdi. "Ee," dedi Ceyda en acımasız tavrını takınarak. "Niye buluştuk?" "Gidiyorum." Hiç beklemediği bir yanıttı bu. Şaşırdı. Kavgaya hazır savunma mekanizmaları o anda çöktü. Gözlerini büyük büyük açarak baktı Fatih'e. "Nasıl yani?" Garson birayı getirip masaya bıraktı. "Teşekkür ederim," dedi kibarca. Paketinden bir sigara çekip yaktı. "Öyle işte, gidiyorum."
Birasından küçük bir yudum aldı. Benden kurtuluyorsun artık. Saçmalama, dedi Ceyda. Sesini kontrol edememişti. Saçmalamıyorum. İstediğin bu değil miydi? Yapma Fatih, böyle bir şey istemediğimi biliyorsun. Ne istiyorsun o zaman? Dost ve arkadaş olarak kalmak istiyorum. O kadar çok şey paylaştık ki seninle. Benim için özel birisin, seviyorum seni. Saçma sapan kıskançlıklarınla yoruldu bu ilişki. Dinlendirelim, yeniden başlayalım demiyorum ama arkadaş olabiliriz, dost olabiliriz. Bu kez birasından büyük bir yudum aldı Fatih. Artık hiçbir şey olamayız. Bu kadar katı olma, yakışmıyor sana. Katı değilim. Bir süre konuşmadılar. Ceyda sigara yaktı. Kahvesi olduğu gibi duruyordu. Nereye gidiyorsun? Rusya'ya. Rusya'ya mı? Şaşkın şaşkın Fatih'e baktı. Rusya'da nereden çıktı? Şirket Moskova'da şube açmayı düşünüyor. Fizibilite çalışmaları için de beni görevlendirdiler. Ne kadar kalacaksın? Şimdilik altı aylığına gidiyorum. İş devam ederse oradaki birimin başında ben olacağım. En az üç yıl Moskova'da kalacağım. İşin iş desene, güzel Rus kızlarıyla gününü gün edeceksin. Hiçbir şey demeden Ceyda'ya baktı Fatih. Ceyda bakışlarını kaçırdı. Masaya bir sessizlik çöktü. Altı ay boyunca hiç gelmeyecek misin? Hayır, İstanbul'dan uzaklaşmak istiyorum. Bu iş çok iyi oldu. Kaçıyorsun yani. Senden mi? Bu soru, daha doğrusu soruş biçimi canını yakmıştı Ceyda'nın. Oturduğundan beri Ömer konusuna nasıl gireceğini düşünüyordu ama artık buna gerek kalmamıştı. Başka biri olduğunu biliyordu Fatih. İşin acı yanı o kadar kıskanç olmasına karşın önemsemiyor, kim olduğunu bile sormuyordu. Onu şimdi gerçekten kaybediyordu. Yoksa Ceyda'dan bu kadar uzak kalmayı göze alamaz, böyle bir görevi asla kabul etmezdi. Ama gidiyordu. İçi sızladı. Duygulanmıştı. Gözyaşlarını tutamamaktan korktu. Elini Fatih'in elinin üstüne koydu. Bana kırgın mısın? Hayır, neden olayım ki? Bir şeylerin bittiğine bir türlü inanmak istemedim. O kadar ısrarcı davrandım ki. Asıl sen bana kırgın mısın? Değilim canım, seni çok üzdüm biliyorum. Asıl kendime kırgınım, güçsüzüm, doyumsuzum, hırçınım. Ağlamaya başladı. Fatih ne yapacağını şaşırmıştı. Çantasından kağıt mendil çıkarıp verdi. Ceyda, lütfen. Tamam canım, dedi Ceyda toparlanarak. Kağıt mendille göz altlarını sildi. Kusura bakma, son günlerde sinirlerim çok bozuk. Bunun kusuru mu olurmuş? Kimse fark etmedi değil mi? Etmedi, herkes kendi havasında. Ceyda'nın eli hala Fatih'in elinin üzerindeydi. Gitmeden önce bir akşam Yakup'ta rakı balık yaparız değil mi? Çok isterdim ama zamanım yok Ceyda. Nasıl yani? Hemen yarın mı gidiyorsun? Yarın değil de e, gerçekten zamanım yok. Anladım.
Ceyda'nın boğazına bir şeyler düğümlenmişti. Yeniden ağlamaktan korktu. Hiçbir şey konuşulmamıştı ama her şey konuşulmuştu. Kalkalım mı? Kahven bitmemiş daha. İçmeyeceğim, çok yorgunum. Bir an önce eve gidip uzanmak istiyorum. Fatih hesabı ödedi, kalktılar. Ceyda'nın telefonuna mesaj uyarısı geldi. Ömer'den olduğunu hemen anladı ama bakmadı. İstiklal Caddesi'ne çıktılar. Bakarsın Moskova'ya ziyaretine gelirim. Fatih gülümseyerek baktı Ceyda'ya. Ne gel dedi ne de gelme. Taksim'e kadar konuşmadan yürüdüler. Buradan bir taksiye binip gideyim. Peki dedi Fatih. Ceyda'yı yanaklarından öptü. İyi yolculuklar, Moskova'da başarılar. Kendine çok iyi bak. Sağ ol dedi Fatih. Taksi uzaklaşırken el salladı. Ceyda gözlerini yumup başını koltuğa dayadı. Parmaklarını avuç içlerine bastırıp sıkıyordu. Yalancı diye mırıldandı. Yalancı. Ne Moskova'sı? Hiçbir yere gitmiyorsun. Beni kendi silahlarınla vurup cezalandırıyorsun. Bir yere gidemezsin sen. Efendim, dedi yaşlı sürücü. Sana demiyorum, dedi Ceyda sertçe. Cemil Kavukçu.